Evet arkadaşlar, bugün tavuk tavuğun altına koymuş olduğum bıldırcın yumurtalarının çıkım zamanı. E, yumurtalarda şu an görmüş olduğunuz gibi çatlaklar bulunuyor. E, yakın zamanda da çıkım olur. E, yumurtalar e, on yedi gün boyunca e, şu görmüş olduğunuz tavuğun altına bekledi. İnşallah nasip olursa çıkımımız olacak arkadaşlar. Tavuğumuzu geri yatıralım. E, Tavuğumuzu geri yatırırken dikkatli olmanız gerekiyor. Yumurtaların tepesine atlamaması gerekiyor. Yoksa atlarsa e, yumurtalarda kırılma yaşayabilir ve içindeki civcivler ölebilir. E, şimdi yatıralım arkadaşlar tavuğumuzu. Kenara bırakırsanız kendisi, sakin, kendisi zaten sakince yatar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tavuğumuzu yatırdık. E, çıkım olduğu zaman yine e, şey yapacağım. Size video atmayı düşünüyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için.